Benim dayağım. Evlerinin önü yoldur yolaktır. Evlerinin önü yoldur yolaktır. Ben yarime ipek köylek alayım. Darıldıysa gidip hatırın sorayım. Ayrılığa yoktur benim dayağım. Ben yarime ipek köylek alayım. Darıldıysa gidip hatırın sorayım. Ayrılığa yoktur benim dayağım. Evet. Diğer uygulamaya geldiniz mi? Canlar, diğer uygulamaya bekliyorum sizi. Görevi de tamamlayalım canlarım. Corgi görevimiz. Ben Urfalıyım arkadaşlar. Bir daha söylesene şarkıyı. Tüm sözlerini bilmiyorum ama nakaratını söyleyeyim. Bak şimdi biri bana söyle dedi ya, söyleyemem. <laughs> Bende böyle bir şey var. Ben anlamıyorum. Bu niye böyle oluyor? Ben yarime ipek köylek alayım. Darıldıysa gidip hatırın sorayım. Ayrılığa yoktur benim dayağım. Ben yarime ipek köylek alayım. Darıldıysa gidip hatırın sorayım. Ayrılığa yoktur benim dayağım. Hı. Söyledim.
Dilberim senin saçlarını örmeden ölsem ben senden bir... Bir dakika, onun sözleri biraz Azerice olduğu için karıştırıyorum. Ben senden... <clears throat> Mete teşekkür ederim. Nasıl şarkıyı unuttum ya şimdi. Şarkıyı unuttum. Sabahtandır nakaratını. Evet, Azerbaycan'ın şarkısı ama işte unuttum, nakaratını unuttum. Sabahtandır da söylüyordum. Dilberim senin saçlarını örmeden ölsem ben senden bir hoş bəxt eylesem miydi? Neydi ya? Abi sabahtandır şarkıyı söylüyorum. Yazın bir yazın. Bilen biri. Azerbaycanlılar burada mı? Yazın bir. Devamı nasıldı o şarkı? <laughs> İkinci kıtası. Hoşbəxt. Hayır, o şarkının şeyi, ikinci nakaratı neydi? Dilberim senin saçlarını örmeden ölsem. Ya teşekkür ederim. Neydi arkadaşlar? Unuttum ya. Hiç kimse bilmiyor. Durun hele, ben buradan bakacağım. Vallahi bakacağım ya. Bir dakika durun. Hı. Daha az evvel çektim şarkı. Elim. Eylersen Dilberim senin saçlarını örmeden ölsem ben senden bir hoşbəxt bir gün sürmeden ölsem seni görmeden ölsem beni yar bağışla. Dilberim senin saçlarını örmeden ölsem ben senden bir hoşbəxt. Evet. Bir hoşbəxt arkadaşlar. Anladık. Canlar diğer uygulamaya gidin. Seri bir şekilde birazdan oradan açacağım. Dedim ya hoşbəxt. Ha pardon ya. <laughs> Evet evet hoşbahtmış arkadaşlar. Tabii biz bunu biraz daha Urfalıca söyleyelim. Dilberim senin saçlarını örmeden ölsem. Örme, onlar hörmeden diyor, biz örmeden. Dilberim senin saçlarını örmeden ölsem ben senden bir hoşbaht değil. E bak karıştırıyorum ikinci kıtayı ya. Of. Neyse ezberlerim.
Seni görmeden ölsem beni yar bağışla dilberim senin saçlarını örmeden ölsem. Abi ben bir şarkıyı beğendiysem sürekli dinliyorum. Sürekli dinliyorum. Bıkana kadar dinliyorum. Size de öyle mi? Böyle bıkana kadar artık o şarkıyı dinlerim, sonra dinlememeye başlarım. Ama böyle her gün dinlerim yani. Dilberim senin saçlarını örmeden ölsem ben senden bir hoşbaht değil. E devamı? Seni görmeden ölsem beni yar bağışla. Canlarım, ciğerlerim, diğer uygulamaya gelin ya. Heh. Sultan teşekkür ederim Sultan. Diğer uygulama arkadaşlar işte o az önce gösterdiğim. Oraya gelin, orada.